Alabacak. Mavili mavili mor düğme, şimdi girdin gönlüme. Mavili mavili mor düğme, şimdi girdin gönlüme. Alabacak, salabacak, Mehmet eniştemiz olacak. Alabacak, salabacak, Mehmet eniştemiz olacak. Mavili mavili eda kız, yabancıların Ayşe kız. Mavili mavili eda kız, yabancıların Ayşe kız. Alabacak, salabacak, Mehmet eniştemiz olacak. Alabacak, salabacak, Mehmet eniştemiz olacak. Mehmet derler adına, doyamadım tadına. Mehmet derler adına, doyamadım tadına. Alabacak, salabacak, Mehmet eniştemiz olacak. Alabacak, salabacak, Safiye yengemiz olacak. Evet.